Rebellions in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün videoyu direkt biyoloğun önünde açma kararı aldım. Bunun da sebebi dedim hem B K'larımızı okuyalım serice hem de biyoloğumuzu verelim. Seri bir şekilde okumaya başlayalım isterseniz. Hava kılıcını her zaman gibi bildiğiniz üzere münzeviyle okuyoruz. Münzevimize bastık. Hava kılıcına bastık. Evet, üç yetenek kitabı sonra hava kılıcımız M beş. Gayet güzel. Öfkemizi okuyoruz. Bakalım bu geçecek mi? Öfkemiz bir yetenek kitabı sonra o da M dört olacak. Çok güzel. Madenciliğimizi okuduk. Madenciliğimiz de geçti. Madenciliğimiz de gördüğünüz gibi beş oldu dostlarım. Dönüşüm okuduk. Maalesef dönüşümümüz yandı. Sinsolisan okuduk. Maalesef o da yandı. Çunjolizan okuduk. Ma- Güzel, bu geçti. bir oldu gördüğünüz gibi. At evcilleştirmemizi de okuyalım isterseniz. Bunu da okuduk. Bu da geçti. At evcilleştirmemiz de üç oldu gördüğünüz gibi. Bir de biyoloğumuzu verelim dostlarım. Bastık özütümüze. Lanet kitabına veriyoruz bakalım. Bu da geçti. Gayet güzel. on tane kaldı. on tane sonra şeytan hatırası görevine geçeceğiz inşallah. Şimdi isterseniz şamanımıza geçelim. Evet, geçtik şamanımıza. Kutsamamızı okuduk. Maalesef başarısız oldu. Ejderha yardımı o da başarısız oldu. Sunzi o da başarısız oldu. Artık geçirsem mi? Madencilik gayet güzel. Madenciliğimiz yedi oldu. Dönüşümünü okuduk. Dönüşümü de beş oldu. Bu da geçti. Gayet güzel. Sinsolisan maalesef bu da yandı. Çunşolizan bu da maalesef yandı dostlarım. Bakalım Ork Dişin ne yapacak? Ork Dişin de yakar galiba bugün. Bakalım, gayet gördüğünüz gibi yaktı. Bugün çünkü şanssız oldu. Şuradaki yakmalarından belliydi yani. Bir tane mi geç? İki tanesini geçirdi. Geri kalan hepsini yaktı. Olsun. Evet dostlarım, on yedi level at görevini de aldık. O ara tam kayda giremedim galiba. Şimdi gidelim örümcek zindanına. on tane zehirli pençe örümceği keselim. Evet dostlarım, at görevimizle alakalı olan son zehirli pençe örümceğini de kesiyoruz. Şamanımızı zaten Seyis'in yanına koydum. Hemen onun yanına ışınlanalım buradan. Bakalım tek de inşallah kabul eder de daha fazla uğraşmayız. Geldik Seyis'in yanına. Maalesef tek de geçmedi. Ben başarılı olunca gelirim tekrardan dostlarım. Evet dostlarım, çok zorlamadan ikinci de direkt atımız on yedinci seviyeye ulaştı. üç gün sonra atımızı artık skill'li ata çevirebileceğiz. Gayet güzel. Devam edelim. Tabii ki günlük simya görevimizi de almadan olmaz. Bunu da aldık. Hemen yaparız bunu da zaten. Evet, bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere ay ışığı kasmıştık. O videomuzda da hemen kartlardan ulaşabilirsiniz. Fakat ilk geceden ay ışıklarını kurduğum için gitmedi. Yüzlüsünü bir won'dan atmıştım. Önemli değil. Birkaç gün sonra falan çok rahatlıkla satılabileceğini düşünüyorum bunların. Gümüş okeylerimiz falan gitmiş. yüz yetmiş üç M gibi paramız birikmiş. Ya bunda da paramız birikmeye devam etsin. Güzel bir para olunca bundan da alırız. Dostlarım, öyle bir dağa bakınayım demiştim. Ölüm metni bulduk. Bu da patlıyor. Bakalım ne atacak? B K'mız var. Ne B K? üç yönlü kesme olsun. E T P'lerimiz falan var.
Devam. Dostlarım aslında ben metin kesmeye gelmiştim ama sayfa görevlerimiz gelmişti. Ben onları unuttum. Gidelim önce bir onları yapalım. Ondan sonra metin farmımıza devam ederiz. Evet dostlarım, an itibariyle dokuzuncu sayfayı da bulduk. Şu kibirli zehirli örümceklerden çıkıyor bu dokuzuncu sayfada. Yapmak isteyen arkadaş varsa onun da bilgisi olsun diye göstereyim dedim sizlere. Evet geldik bakalım Uriel'e. X P'miz yüzde kırk yedi nokta yetmiş üç. Tıkladık Uriel'e. Devam dedik. Devam dedik. Yine devam dedik. Gördüğünüz gibi neredeyse level atlatıyordu. yüzde seksen nokta otuz iki oldu. Evet dostlarım, günlük sayfası için Soğan Dağı'na ışınlanır ışınlanmaz zaten şuradan bizi çağırıyorlar. Hemen buraya gidelim. Evet geldik bu kutunun yanına tıkladık. Gördüğünüz gibi yeni sayfamızı verdi bize. Tekrar tıklama şeyi geliyor ama gördüğünüz gibi bukta kalıyor burası. Evet geldik tekrardan Uriel'e tıkladık bakalım ne kadar X P verecek. Devam dedik yine. Yine devam dedik. Gördüğünüz gibi level atladı. Yarım kutu daha verdi. Başka sayfa görevi veriyor mu? Hala sayfa görevi veriyor. Gidip bunu da yapalım ister. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi oyun bir anda siyah ekran oldu. Bazen böyle olabiliyor zindanlarda falan. Günlük sayfamızı yine düşürdük. Şu zehirli pençe örümceğinden düşüyor bu günlük sayfası da. Az önce kibirli pençe örümceğinden düşürüyorduk. Göstermiştim onu da. Şimdi de zehirli pençe örümceğinden. Geldik tekrardan Uriel'e. on beş kırk beş X P'miz var. Hemen hızlıca yeni X P'mizi de alalım bakalım ne kadar verecek bize. Sürekli devam diyoruz. Gayet güzel iki kutumuzu doldurdu. elli bir sıfır iki. Gördüğünüz gibi tekrardan sayfa görevi vermiyor. Yanlış hatırlamıyorsam yeni sayfa görevini elli beş levelde verecek. Bakalım elli beş levele kadar sayfa görevsiz devam edelim. Dostlarım an itibariyle elli iki level olduk. Gelmiştim şu örümcek zindanına birazcık dedim E T P'lerimi kasayım. O arada elli iki level olduk. Bakalım av görevleri falan birikti. Yine biriken görevler var. Olmazsa gidip birazcık onları yapacağım. Bir an önce artık en kötü elli dört olmak istiyorum. Şu cennetin gözü bilezik almıştık, hatırlayacaksınızdır önceki videolardan. Onu da bir an önce takmak istiyorum yani. Evet şu güçlü taş maymun av görevimiz için yine her zamanki mekana geldik. Bunlar zaten bu güçlü taş maymunlar hemen Lord'un olduğu odadaymış. Bunları da burada seri bir şekilde bitiriyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi zaten çok seri bir şekilde eriyorlar. Görevimiz bitti. Diğer görevi de isterseniz sizlerle beraber alalım. Av görevi dedik. Bakalım. Vahşi Aran Savaşçı, Kırmızı Ölümcül Zehirli Örümcek kırk beş. Ya bunu alırım dostlarım çünkü şununla hiç uğraşamam. Bu daha kolay bulunur gibime geliyor. Evet dostlarım, an itibariyle bu görevimizi de bitirdik. Şu kırmızı zehirli örümceklerden kesmemizi istiyordu. kırk dokuz görevini de teslim ettik. Bu şekilde elli görevine başla diyelim. Güçlü altın maymun ya az önce bu görevi verseydi keşke. Oradan gelmiştik zaten. Neyse gidelim tekrar bunu keselim olmazsa. Az önce bu görevi yaparken şuradan da bir deniz kızı sandığı aldık. Bu da şu anda on beş on altı M civarı. Belki açarız, belki satarız duruma göre. Bakalım şu görevlerimizi tamamlayalım, ondan sonra bakarız. Evet, burayla beraber güçlü altın maymun görevimiz de bitecek dostlarım. Bu da bitti. Bakalım ne kadar X P'miz oldu.
Gayet güzel. Yarım kutu falan X P verdi. elli bir görevine başlayalım. Güçlü ayım, altın maymun otuz var. Hemen onu da burada yapalım tekrardan. Evet dostlarım, av görevinde zehirli pençe örümceğe çekmiştik. Bayağı bir toparladım. Gördüğünüz gibi görevi bitirdik. Neredeyse levelimizi de atlayacağız zaten burada. elli üçte olduk. Hayırlı olsun. elli iki görevini bitirdik. Bakalım elli üç görevinde neler var. Zehirli pençe örümceği elli var. Hazır buradayken yine bu görevden devam edelim. Evet dostlarım, arkadaştan rica ettim. Şu odaya bir iki pelerin atacağım. Bu görevimiz de bu şekilde burada bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi zaten yirmi dört tane kalmıştı. Pelerini attık. Buradan zaten yirmi dört tane gelir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde eriyor. Gayet güzel. on üç kaldı, on iki kaldı. Galiba bitmeyecek buradan. Olsun. Neyse arkadaşa salalım odasını tekrardan. Geldik yan odaya. Burada bitiririz bu görevi artık. Yine bir, buraya da bir pelerin attım. Burada da bayağı slot birikmiş. Gördüğünüz gibi görevimiz bitti. yirmi kırk beş X P'miz var. Aldık bakalım. otuz beş nokta elli beş oldu. Yeni av görevimiz yok maalesef. Gidelim şimdi şu ufak tefek görevler birikti. Onları da yapalım. Evet dostlarım, yüzbaşının bize verdiği görev doğrultusunda Örümcek Zindanı üçüncü kata gitmemiz gerekiyordu. Bize bir tane de bedavadan bilet verdi. Şimdi ikinci kata çıktım. Şöyle bir şey geldi aklıma. Az bir şey X P'm kaldı elli dört olmak için. Göreve gitmeden diyorum acaba şurada elli dörde mi kassam? Bakayım biraz iyi slot kesebiliyorsak elli dört yaparım, öyle giderim, görevi alırım üçüncü kattan. Sonra dönerim şehre. E, bakalım. Evet, tam da bahsettiğim gibi elli dörde kadar kastım bu odada. Şimdi gidip görevi alabiliriz artık. Şu cennet gözü bileziğimizi de artık takalım. Hayırlı olsun, gayet güzel. iki bin E P, yirmi ölümsüz, beş E P absorbemiz var artık. Gayet güzel. Evet, örümcek zindanı üçüncü kattaki antada geldik. Tıkladık buna da. Yazı dedik. Evet, yazının kopyasını aldın. Onu şimdi yüzbaşıya göster diyor. Yüzbaşına geri dönelim. Evet dostlarım, görevi teslim etmeye geldik yüzbaşına. Yeni tehlike dedik. Uriel'e danış diyor. Bir de oraya gidelim bak. Allah dostlarım, bu görev bizi ne kadar çok yordu ya. Uriel'e gittik. Şimdi de ikinci köye yolladı. Bakalım sonunda ne kadar X P verecek. Verdiği X P'ye değecek mi acaba? Onu düşünüyorum. Şimdi bakalım tekrardan galiba yine bizi birinci köye yollayacak buradan. Yeni tehlike dedik. Yüzbaşıya elteceğim diyor. Yine yüzbaşına gidiyoruz. Bu arada elli dört level olduğumuz için kılıç çevirmeyi de açma şansımız var. Bakalım tekte açılacak mı? Maalesef kılıç çevirme gözlem bandı alacağız artık. Bu görevi bugünlük salıyorum dostlarım. Çünkü kısa bir süre sonra balık eventi var oyunda. Balık eventine hazırlık yapıp hesaplarımı hazırlamam lazım. Dostlarım normalde deniz kızı sandıklarını satardım. Fakat saat bir buçuk saat sonra falan aşağı yukarı balık eventi olduğu için karbon fiberlerin tanesi iki won'a kadar çıkmış. Açalım, belki bir ihtimal karbon fiber çıkartırız. Olta sapı çıktı. Maalesef bu da şu anda üç beş M arası. Sandığı satsak on beş M civarında ederdi. Yani bir on M falan zarar ettik ama olsun. Karbon fiber çıksaydı bayağı katlayacaktık.
Evet dostlarım, şöyle on ölümsüz ve sersemi olan iki buçuk on artı dokuz bir Şahin kalkan buldum. Bunu almayı düşünüyorum çünkü şöyle göstereyim size. En uygun sersemlikli Şahin kalkan bile şu anda pazarda iki won kırk dört M. Bunun da on ölümsüzü var. Normalde on ölümsüz sersemler ben birkaç günden beri takip ediyorum. En aşağı üç wondu. Bunu iki buçuk won'dan almayı düşünüyorum. En kötü ihtimal bunu zaten satacağımız zaman eğer bir gün aura yapıp, e, satarsak bu kalkanı rahatlıkla bu fiyattan satılacağını düşünüyorum. O yüzden bu da bize hayırlı olsun dostlarım. Artık altmış bir level kalkanımız da hazır. Yukarıya doğru yükselmeye devam yine. Evet, envanterdeki siyah yuvarlak kalkanları gördüğünüz gibi ben yine bir şeyin peşine düştüm ama bakalım sonucu nasıl olacak. Evet, artı altıların da artı basma malzemelerini toparladım. Başlangıçta yüz on yedi M'imiz vardı. Şuraya elli sekiz M harcadık. Fakat şu anda artı dokuz siyah yuvarlak kalkanların en kötü düzleri, efsunsuzları bile iki won civarında. Bu basması çok zor ama ben yine de denemek istedim dostlarım. Hadi başlayalım bakalım. birde sıfır maalesef. ikide ikide sıfır. Hepsini yakma be kardeşim be. üçte sıfır. dörtte bir. Devam ediyoruz. beşte iki. Hadi kardeşim sen de geç. altıda üç. Yarı yarıya bastık. Yine tahminimden iyi bastık. sekize doğru atalım bakalım. Hadi oğlum inşallah geçersin. Maalesef birincisi yandı. İkincisi, ikincisi geçti. Gayet güzel. Üçüncüsünü atıyoruz. Maalesef bu da yandı. Acaba dostlarım kutsamayla mı atsak yoksa demircide mi denesek? Arada kaldım ama neyse ya, demircide atıyorum.
Bırakın lan beni ibneler.
Maalesef altmış M kadar bir yine zarar ettik. Olsun. Geçseydi iki won kazanacaktık ama maalesef zarar ettik. Siyah yuvarlak kalkanı neden bastın? Zaten altmış bir kalkan aldın derseniz en baştan beri bir siyah yuvarlak kalkan denemek istiyordum. altmış bir olmadan içimde kalmasın de-, dedim. O yüzden denedim. Yapacak bir şey yok. Yandı. Geçseydi güzel kar edecektik. Balık eventine de çok kısa bir süre kaldı. O yüzden gideyim ben hemen hesapları hazırlayayım. Sonradan gelirim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi hesaplarımızı hazırladım. Zaten her zaman olduğu gibi balık eventini yine oltacı Fuki ile değerlendireceğiz.
Geldi. Olta geldi.
Karbon oltamızın daha yirmi bir günü, yani üç haftası var. Balıkçılık kılavuzun da aynı şekilde. Bir tane de balıkçılık yapma sandığı geçen eventten kalmıştı. Bu iki hesabı da yanıma getirme sebebim şudur. Balık tutarken ya bunda dört envanter açık olmadığı için çok seri bir şekilde envanteri doluyor. Envanter doldukça, gerekli şeyler oldukça da bu iki hesabın, e, envanterlerini boşalttım. Onları aktaracağım. Balıkçılık eventi başlarken görüşürüz dostlarım. Evet, an itibariyle balık eventi başladı. Evet dostlarım, eventin şu anda tam elli sekizinci dakikasındayız. bin tane yaptım. Bunları hemen seri bir şekilde oynayacağım. İki tane de yabi aldık. Bir tane de altın sudağımız var. İlk bir saat bu şekilde.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. We're the revolution. We're the revolution. We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Evet, an itibariyle eventimiz bitti. Ben bir toparlayayım bakalım kaç tane sandık yaptık, ne yaptık. Açımları falan hesaplayayım, ondan sonra gelirim yine. Evet dostlarım, hesabımızı falan yaptım. Ee, aşağı yukarı iki yüz yirmi beş açım balık sandığı yapmışız. İki tane altın sudağımız var. Şu deniz anahtarlarından da beş altı tane var. Yani dostlarım totale vurduğumuz zaman bu eventten de aşağı yukarı altı won kadar bir para kaldırdık. Çünkü zaten balık sandıklarını yani ilk günden bile satsam açımı iki buçuk M'den gitse beş buçuk won sadece balık sandıklarından gelecek. Ya bir de işte şöyle gıldırgıcık itemleri de satsak, gördüğünüz gibi şurada otuz küsür tane istiridye falan birikti. Bunun da tanesi üç yüz K falan. Yani toplamda altı won gibi güzel bir hasılat elde ettik. Bence dört saatte çok çok güzel bir para. Hemen size isterseniz yan hesaplarımızı da göstereyim. Dostlarım bu hesabımızda şöyle büyükleri koydum buraya. Şurada, e, arta kalan orta boylar var. Şurada da sadece küçükler var. Ama asıl bomba bu hesabımızda. Burada gördüğünüz bütün sandıklar orta boy dostlarım. Sadece orta boyları koydum bu hesaba çünkü satmak için.
Para
Gayet güzel. Gördüğünüz gibi iki envantere yakın orta boy var. Yani bugünkü event de bizim için gerçekten çok çok karlı geçti. Evet, aslında hiç açmayı düşünmüyordum. Şu küçükleri bile satacaktım. Fakat dedim ki neden bir demirci çıkmasın buradan? Şansımızı deneyelim. Buradan zaten bir tane demirci çıksa şuranın parasını çıkartıyor bize. Başlayalım isterseniz. Kritik isabet, zen fasulye, on K yang, kutsama küresi, liderin kitabı, delici isabet, delici isabet, delici isabet, on bin tecrübe, on bin tecrübe, maymun yumurtası, kutsama küresi, kutsama küresi, kritik isabet, yine kritik isabet, yo elli K yang çıktı o arada. Delici isabet, on bin tecrübe, kutsama parşömeni, havai fişek topacı ve sonucudan da delici isabet. Maalesef dostlarım, yani şu hadi kutsama kürelerinin tanesi yedi buçuk M'den atılıyor piyasada. on beş M şuraya diyelim. Geri kalan çıkacak kritik isabetlere falan da beş M saysak yirmi M. yirmi iki açımını satsaydık elli M gibi para yapacaktı. Buradan da bir otuz M zarar ettik ama olsun. Etkinliğin genelinden zaten çok güzel kar ettiğimiz için bu açıkçası çok fazla gözüme gelmiyor. Evet, evet nereden sonra en sevdiğim kısım tabii ki pazar kurmak ve buradan gelecek hasılatı elde etmek. Gördüğünüz gibi dostlarım, bu hesap bizim hemen ana hesabımızın yan karakteri. Ben bunu da toparladım balık sandıklarının birçoğunu. Çünkü buna dokuz marka ile Kaşmir paketi çektim. Gördüğünüz gibi beş M'den hepsini kurdum. İlk geceden umarım satılır. Genelde bu tarz eventlerde ilk geceden satış yapmak zordur ama şansımı deneyeceğim yine. Geçen eventte çünkü satmıştım ilk geceden. Bunu da isterseniz buraya bırakalım. Evet, bu pazarımızı da buraya bırakıyoruz. Bu da satış yapmaya devam etsin. Evet dostlarım, isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Gayet güzel bir video oldu. Özellikle balıkçılık etkinliğinden gelecek olan para bizim karakter gelişimimiz için çok çok önemli. Bugünkü videoda ne yaptık? Şahin kalkanımızı aldık, onu hallettik. Bir artı basma denememiz başarısız oldu biliyorsunuz. Balıkçılık eventi bize gayet güzel kar ettirdi. Keşke şu açtığımız küçük sandıklardan da bir tane demirci alsaydık da oradan da güzel kar etseydik ama olsun. Kardan zarar sayıyorum artık orayı ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Oyunla ilgili fikir ve görüşleriniz varsa hepiniz yorumlar kısmına bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.